Hekimler olarak biz son yıllarda uygulanan hatalı sağlık politikaları nedeniyle sistemin tüm yükünün üzerimize yıkıldığı zorlu bir dönemden geçmekteyiz. Çalışma alanlarındaki fiziki ve teknik destek eksikliklere, eleman yetersizliklerine rağmen günden güne artan iş yoğunluğu pandemi koşullarında dayanılmaz olmuş ve sesin cılız şekilde duyduğumuz tükenmişlik hissi gözle görülür hale gelmiştir. Artan istifalar, emeklilikle ayrılanlar, hekimliğini yapmak için yurt dışında çalışmak zorunda kalan hekimler bunun en büyük kanıtıdır. Bu mutsuz tabloda umut olarak doğan Hekim Birliği Sendikası kurulduktan sonra kısa bir süre içerisinde beş bin üye sayısına ulaşmıştır. Bu kitlesel yasal hareket hekim ve diş hekimlerinin bu gidişe dur demek istediğini, ciddi sorunların için sendikalaşmaya ihtiyaç olduğunu ve mesleksel gücün farkında olan örgütlenme kültürüne sahip bir grup olduğunu fazlasıyla göstermiştir. Hekim Birliği Sendikası kararıyla özlük ve mesleki haklarımızı aramak için şiddet, malpraktis, ücretlendirme konuları başta olmak üzere mesleki itibarımızı kazanmak ve sağlık sisteminde hem üreten hem hizmet veren bizler hem de hizmet alan hastalarımız için sağlık sistemindeki her aşamayı iyileştirebilmek için yedi, sekiz ve on yedi on sekiz Şubat'ta tüm diş hekimleri, hekimler olarak sağlık alanındaki her basamakta, aile sağlık merkezleri, ağız diş sağlığı merkezleri ve hastanelerde hep birlikte iş bırakıyoruz. Saygıyla.
Artık gerçekten e, yani yeter dediğimiz noktadayız. Çünkü sabır e, eşiğimizi çoktan aştık yani. Hani sabredebileceğimiz e, aşamanın e, üstünden aylar, yıllar geçti şu anda. O yüzden mecbur kaldığımız için, mecbur hissettiğimiz için e, girdiğimiz bir süreç aslında bu. E, o yüzden umarım bir şeyleri değiştirir. Umarım hem hastalar için hem hekimler için e, güzel değişimlerin e, vesilesi olur. Onun için buradayız.
Son zamanlarda birçok hekim arkadaşımız e, yurt dışına gidiyor. Bizim ülkemizin yetişmiş insanları beyin göçü Avrupa'ya, Amerika'ya ve diğer ülkelerde çalışmak için gitmek zorunda kalıyor. Hastanelerimizde çok büyük sıkıntılar var. E, gerek sağlıkta şiddet, gerekse artan iş yükü pandemiyle beraber bizi çok yordu. Yapılmayan maaş zamları ve diğer vaat edilenler yapılmadığı için bizler bu yükü taşıyamıyoruz artık.
Birçok hekim son zamanlarda yurt dışına gidiyor çalışmak için. Özel sektöre geçiyor. Bizler devlette çalışmak istiyoruz. Ama e, yapılması gereken şeyler var. Bizler de haklarımızı savunmak için bu grevi gerçekleştiriyoruz.
Ee, hekimler olarak pandemi sürecinden geçtik. Ciddi derecede yorulduk, yıprandık. Biz bunu insanlık için, sağlık için yapıyoruz. Biz bunlardan bir şey beklemiyoruz ama özellikle de hekimin şiddeti mutlaka önlenmesini istiyoruz. Hekimin onurunu ve hakkını verilmesini istiyoruz.